Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, yayın hayatına yeni başlayan Kanal D ekranlarında yayınlanan ve yayınlandığı ilk bölümden itibaren izleyicilerin beğenisini toplayan Üç Kız Kardeş'in yeni bölüm ekrana geliyor. Kanal D'nin yapımı Süreç filmi yapımcılığını Ali Gündoğdu ve İnci Gündoğdu'nun üstlendiği İclal Aydın'ın satış rekorları kıran Üç Kız Kardeş romanından uyarlanan dizisi Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle ekranlara geliyor. Dizinin ikinci bölümünün özeti şöyle. Düğünden hemen sonra evden ayrılan Somer eve döndüğü zaman Türkan'ı yaralanmış bir şekilde evde bulur ve hemen hastaneye götürür. Ancak hastanede onları hiç beklemedikleri bir sürpriz karşılar. Dönüş'ün sınavda yaşadıkları yüzünden hastanelik olması iki kardeşi aynı anda hastaneye düşürür. Türkan'ın başından ayrılmayan Somer, Mine ve Türkan arasında iyi, iyiden iyiye gerilmektedir. Bu durum Mine ile arasının açılmasına sebep olur ve Somer geri dönüşü olmayan bir hata yapar. Bu hatanın bedeli ise herkes için ağır olacaktır. Derya ablalarının evliliği ile ilgili şüphelerinin peşine takılır. Hastanede Türkan'la karşılaşan Serdar, Derya'ya Türkan'ın durumunu anlatınca parçaları birleştiren Derya, ablası ile ilgili kaygılarının doğru olduğu ortaya çıkar. Nesrin ve Derya arasındaki gerilim tırmanırken Derya bildiği her şeyi söyler. Artık Kalender ailesi için cehennemin kapıları açılmıştır. Sadık ve Nesrin kızları hakkında gerçeği öğrenebilecek mi, yoksa yine Rüçhan Korman'ın yeni bir planıyla mı yüzleşecekler? Dizi yeni bölümüyle salı günleri Kanal D'de yayınlanıyor. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haberlerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.